Dostlar herkese merhaba. Survival serimize devam ediyoruz. Bu bölüm çok güzel bir şey yapacağız. Ee, yaklaşık yani serinin başından beri siz de bahsediyordunuz. Ben de bahsediyordum. N P C'ler nerede? Tabiri caizse N P C. Map'te var ama hiç görmedik. Nerede olduklarını bilmiyoruz. Yorumlarda belirtmiş birçok insan. Ee, özellikle Bay Bekir. Ona selamlar buradan. Kardeşim benim belirtti. Ee, dedi abi dedi şurada şurada şurada. Git istiyorsan bir bak. Ben de dedim ki tabii ki Bekir seni mi kıracağız? Bir başka arkadaşlar da söylemişti bunu. Onları da şimdi kırmak gibi ya da göz önünde bulundurmamak gibi olmasın. Onlar da söylemişti. Sağ olsun onlar da. Şimdi serinin finaline doğru yavaş yavaş geliyoruz. Arkadaşlar serinin finali yavaş yavaş gelecek. Finalde biliyorsunuz üç dört tane Horde Beacon'la e, hayatta kalmaya çalışacağız. üç dört tane Horde Beacon'ı ben koyacağım ve ölmeden onları öldürmeye çalışacağım. Eğer bunu yaparsak yani normal serverda hem de bakalım artık best, yani çok best olur. Şimdi şehre gidiyoruz. Ee, yakın şehir. Bu arada bu bölüme abi şöyle bir üç yüz like gelirse çok mutlu olurum. Yorumlarda özellikle bizlere destek vermeyi unutmayın. Her videoya yorum atın abi. Saçma sapan olsa da görüşlerini belirt. Ee, like at. Videoyu sonuna kadar izle. Bir de abone ol, yeterli bizim için. Şimdi şehrin altına nereden giriliyor? Ben arabayı burada bırakacağım. Biliyorsunuz bir önceki bölüm e, arabayı bırakmıştık burada. Helikopter bulduğumuz için arabayı satmıştık. Ben gittim yürüye yürüye helikopteri geri almaya, şeyi geri almaya. Bir dakika ya, bu zombilerin hepsini şimdi peşime takamayacağım abi. Burada şehrin altına giriş yeri vardı. Ee, yalnız flashlight'ı evde bıraktım. Evet, gerzek gibi. Şehrin altına ilk bölümlerde buradan geçerken görmüştüm ben. Şehrin altına iniş yeri vardı. Metro. Metro, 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 metro. Şurada var galiba. Yok. Bütün zombileri de taktık peşimize ya. Allah. Allah. Şurada, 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 şurada. Evet, evet, evet burada. Ulan gidin lan. Lan git. A K'yi falan da evde bıraktım. Ölürüm burada bir daha geri gelemem falan diye. Abi keşke bırakmasaydım ama Night Vision'ım var. Night Vision'la içeri kadar girebilir miyim? Abi bunlar gelecek mi hala? Ah, Safe Sun. Safe Sun da bunlar hala geliyor.
Oh, temizledik. Oo, Tommy Gun çıktı. Lan lan. Oğlum git lan. Ah abi, yedi tane mermim kaldı. Evet, N P C'leri bulduk. Gelin babacık, gelin. Gelin. Bok var zaten burada. Siz de eksik kalmayın. Bok var burada, gelin. Ağzına sıçtım zombileri. Bari item item düşürün ya. Oo güzel. Işık. Şimdi evet, safe zone'a girdik arkadaşlar. Şu anda bahsettiğiniz safe zone'a geldik. Bahsettiğiniz N P C bölgesine geldik. Şöyle bir kendimizin fotoğrafını çekebilirsek güzel olur. Şöyle. Heh, vay güzel oldu. Tamamdır. Şimdi ben tepeye nasıl çıkacağım? Salvage'leyebiliyorum lan bunları. Neyse, kapıyı açarak direkt girdim. Şef. Galiba şeften bir şeyler alabilirim. Şefle diyalog kurduk. Burada bir polis var. Oo, görev verdi. Abi ne yapacağımı bilmiyorum şimdi. O yüzden seni almayacağım. N P C'lerle alışveriş yapabilirsin denmişti. Alışverişi hangileriyle yapıyoruz? Şimdi onu arıyorum. Galiba seninle... Yok, seninle de yapamıyoruz. Ee, görev falan veriyor burası. Güzel ama <laughs> ben de onları çevirecek İngilizce yok. Yok, evet. Aynı görev galiba ya. Şimdi bir alalım bakalım.
Abi don, donut mı bulmamı istiyor? Aynen. Donut bulacağım bir tane. Donat bulacağız. Donat. Bir tane donut bulacağız. Tamam, onu da nasıl bulacağız? Bence onu craftlayayım ya ben. Donut nasıl craftlanıyordu ki? Süt falan filan gerekiyordu. Aynen, onu bir craftlamaya çalışalım bakalım. Ee, alışveriş yaptığımız arkadaşlar kimler? Burada loot da yok. Buralar remove'lanabiliyor. Şunu bir kaldıralım şuradan ya. Evet, sende ne var? Abi hepsi aynı şeyleri söylüyor ya. Niye hiçbiri bir şeyler satmıyor? Ha, burası aydınlıkmış zaten, ben şeyini yaptım. Bar. Abi bunda da bir şey yok. What the fuck ya? Oğlum ben mi bilmiyorum yoksa... Şimdi bir görev aldım diye acaba ikinci görev alamıyor muyum? Bak bundan görev gelecek mi? Gelmiyor. Bir görevim var diye herhalde başka görev de alamıyorum. Ama ben ticaret yapmak istiyorum. Mesela X P karşılığında bir şeyler alınmıyor mu bunlardan? Sizlerden X P karşılığında bir şey alamıyor muyuz baba? Bak Meds diyor mesela. Acaba e, şey puan mı yapmam lazım? E, anladınız siz benim ne demek istediğimi. Şuradaki puanımı arttırmam mı lazım? Yani bir tane görev mi yapmam gerekiyor? Ha, şimdi bile bilemiyorum ki. Şimdi bilen arkadaş varsa yazsın. E, yorumlarda ben gördüm. Ticaret yapabilirsin yazmışlar. Bekir de bana sadece yerini söylemiş. Bu kadar bahsedilmiş. E, dostlar ben geldim buraya. Bu arkadaşların yanına geldim ama e, sonrasında ne yapacağım? Görevleri tamamladıkça mı açılacak bu e, onlardan bir şeyler satın alma, bir şeyler yapma? Bunları belirtin. Şimdi ben bir donut yapacağım bir tane. Donut için ne gerekiyordu ya donut? Şimdi dinner'da falan kessem zombi çıkar mı acaba donut? Dur bakalım, şurada askeri loot alanı var. Yuri.
Yuri falan filan var. Çöp bunlar ya. Bunlar gerekli değil benim için. Bunlar bana lazım değil. Bana donut lazım. Donut. Dinner var. Dinner'a hemen gidelim. Gel baba gel. Gel sen ölmek istiyorsun. Hop sen dur bakayım orada. Sen de gel. Sen de bir geber bakayım. Şimdi bu kalin kartın mermileri beyazla mı doluyor? O da Ranger kutuyla doluyor. Sorun. Donut nasıl yapıyoruz ya? Şef bir bahset bize ya. Donut nasıl yapılıyor? Süt müt yok mu burada? Wheat aslında wheat. Buğday. Ya muhtemelen buğdaydan yapılabilmesi lazım. Donut hamurunun ya da nasıl denir ona? Şimdi cooking. Cooking'e bir tane veriyorum. Benden beş tane şey. Lan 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 ne yapıyorsun? Psycho musun oğlum sen? Şu ağacı bir keselim. Evet gençler, donut buradan yapılmıyor. Yani donut şeyle yapılmıyormuş. Onu öğrenmiş oldum. Ee, Wiki'den baktım, unturned Wiki'den. Şimdi yemek yerlerinin hepsini arayacağız. Maple şurup evde var. Maple şurup bulmaya gerek yok. Ee, bir tane hamur bulacağız. Yani yemek veren her yerden çıkıyormuş. Ama burada çıktığını söyleyemeyeceğim. Şimdi yemek veren yerlerin hepsini bulmam lazım.
Pizza mı? Pizza. Başka var mı yemek veren bir yer? Yo, aha. Aha şurup. Şurup. Aha donut. Vallahi donut. Aha bu da donut. Oha, bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. What the fuck? Yüzde yüzlük domates. Üf. Abi bir taşla kaç kuş vurduk bu? Kaç oluyor? Kaçıncı seviye oluyor? Hayattaki bütün şansımı burada kullandım herhalde. Şunu yiyelim, susuzluk var. Şimdi ateşe geri gidiyorum. Ateşli işimiz var. Craftladım. Şimdi geri mi götüreceğim? Görev kayboldu. Evet, geri aşağı ineceğiz herhalde. Geri inelim bakalım aşağıya. Nereden çıkmıştık? Şuradan. Aynen. Şuradan geri aşağı ineceğiz. Evet. Yalnız. Evet. Şeften görevi aldık. Şerif ne şef ne. Evet, dost canlısı olduk. Ama başka görev yok mu oğlum burada ya?
What the fuck ya? Ee, başka bir... Ah, shop açıldı. Bunları satabiliyoruz, bunu alabiliyoruz. Hmm. Shop'ta da pek bir şey yokmuş oğlum ya. O kadar. Ümitlendik de shop'ta boş yani, bir şey yokmuş shop'ta. Ne bileyim bir mermi, bir silah falan filan olabilirmiş. Zor çıkan eşyaların çoğu orada olabilirmiş ama. Evet. Ha bir de bu var. Pancake. Abi kek yapmamızı istiyor. Şimdi ben sana kek nasıl yapacağım? Dur bakalım, internetten bakalım.